Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu Şanlıurfa İl Koordinatörü Doktor Sadık Yetim, kentte yatırımcılara yönelik gerçekleştirilen hibe programları kapsamında yapımı tamamlanan serayı tanıttı. Şanlıurfa Koordinatörü Doktor Sadık Yetim ve yatırımcı ziraat mühendisi Rabia Susam, Şanlıurfa Mardin yolu üzerinde T K D K'nın desteklediği tıbbi aromatik bitkilerin yer alacağı seranın son halini Edessa T V gün içi canlı yayınında tanıttı. Seraya ve projelere yönelik açıklamalarda bulunan T K D K Şanlıurfa Koordinatörü Doktor Yetim, üç yüz otuz beş proje kapsamında iki yüz doksan milyon lira yatırım yaptıklarını vurgulayarak açıklamasında şunları söyledi.
Bu serayı arkadaşlarımız Rabia Susam hanımefendi yeni bitirdi. Biz bu serayı çok kısa bir sürede inşaatın yapılmasını sağladık birlikte. Şu ana kadar Urfa'da üç yüz otuz beş proje karşılığında yaklaşık iki yüz doksan milyon Türk lirası yatırım yapmışız. Bu iki yüz doksan milyonun yaklaşık yüz otuz milyonu hibe olarak dağıtılmış.
Sağlanan hibe destek programından yararlanarak kendi projesini oluşturan yatırımcı Rabia Susam, ideali olan bir projede yer aldığını belirtti.
Okul yıllarımdan beri, ilk başladığımdan yıllar, yıldan beri böyle bir projede yer almak istedim ve e, hep idealimdi. Bütün ziraat mühendislerinin bu şekilde böyle projelerde yer almasını gerçekten çok istiyorum. Bildiğiniz gibi Harran Ovası verimli, bereketli bir e, toprağa sahip. E, bu toprakta da e, Urfa'nın simgesi olan, en e, çok tüketilen ürün olan biberi üretmek için bu projede yer almak istedik.
Yatırımcılara seslenen Susam açıklamasında şunları söyledi.
Buradaki tüm yatırımcılara, girişimcilere seslenmek istiyorum. Gözü kapalı girmeleri gerekiyor. Gerçekten devletimizin bize verdiği desteklerle, hibelerle yapabileceklerini gözü kapalı olaraktan bu işe girmelerini rica ediyorum. Bir mühendis olarak zaten benim gerçekten tek amacım bireysel olarak kendi işimin, kendi üretimimin içinde olmasını olmak istiyordum ve devletimizin sayesinde, yine dediğim gibi T K D K sayesinde bu amacıma ulaşmış bulunmaktayım ve çok mutluyum.